Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran Hoca. Baran Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldin. Kıymetli arkadaşlar, Kurtaran Son Tekrar video serisinin ikinci sorusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu soru türev sorusu. Türevde artan azalanlıkla alakalı. Soru özünde klasik olsa da hocam bu klasik soru, bu çıkmaz diyebilirsiniz. Ama ben buradaki temel mantığı, yani buradaki meselenin çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden soruyu karşınıza getirdim. Önce sen durdur, çözmeye çalış, ondan sonra benden dinle. Hadi gel nasıl olduğunu inceleyelim. 0 AB olmak üzere B A'dan büyükmüş. AB aralığında f fonksiyonu negatif değerli ve azalan bir fonksiyondur. Negatif değerli ve azalan. Şöyle yapalım. Görebiliyor muyuz? Evet. Negatif değerli olduğundan kaynaklı şöyle yapsak. Verdiğimiz her x değeri arkadaşlar negatif geliyormuş. Bundan bahsediyor. Yani AB aralığı da sıfırdan büyükmüş. Buna da dikkat edelim. Bakın. A, o zaman şöyle yapalım. A şurada olsun diyelim. B de burada olsun diyelim. Bu aralıkta çalışıyoruz. Bu aralıkta bir fonksiyon varmış. Bu fonksiyon da negatif değerliymiş. Mesela sallayalım bir tane. Ve azalanmış. Azalan olduğuna dikkat. Tamam, şöyle bir şey yapabiliriz. Azalıyor, görüyor musunuz? Azalıyor ne demek? Bu fonksiyona çizilen teğetler hep negatif değerli olduğunu. Bakın şu şekilde negatif, sola doğru yatık ya. Negatif olduğunu anlamamız lazım. O zaman yapalım. Bunun o zaman birinci türevi bir kere negatif. Tamam mı? Verdiğimiz AB aralığındaki x değerleri peki ne arkadaşlar? Bu aralıkta verdiğim değerler ne? Sıfırdan büyük, pozitif. Bir de ne diyordu? Negatif değerli. Peki bu AB aralığında verdiğim fonksiyona götürüp koyduğumda çıkan değerler ne çıkıyor? Bakın hep negatif çıkıyor. O sebeple de fx'imiz de sıfırdan küçük. Yani 3 tane yorum yapacaksınız. Tamam mı? Bunları not etmezsen şimdi birazdan bu maddelerle maddeleri yorumlayamazsın. Bunlardan hangileri daima doğrudur diyor. X artı fx artandır. Arkadaşlar artanlık ve azalanlık inceleme meselesi birinci türeviyle alakalı. Yani bir kere türev alacağız. X artı fx'in türevi 1 artı, böyle büyütelim. 1 artı f türev x. F türev x neye bulduk? Sıfırdan küçük bulduk. Negatif bulduk. 1 ile negatif bir şeyi topladığımız zaman negatif mi pozitif mi olduğunu kestirebiliyor muyuz? Daima olduğunu, daima pozitif veya daima negatif olduğunu söyleyemeyiz. Birden küçük bir şeyse pozitif gelir, birden büyük bir şeyse negatif anlamda negatif bir şey gelecektir. O sebeple daima artandır diyemeyiz.
Birinci öncülümüz yanlış arkadaşlar. F kare x artandır. Bunun türevini alırken dikkat ediyorsunuz. 2 başa geliyor. Bir tane azaltıyorsun. Bir de fx'in türevini alıyorsun arkadaşlar. O da f türev x oluyor. Fx'imizin negatif olduğunu biliyoruz şu üçüncüden. F türev x'in de negatif olduğunu biliyoruz. Çarptığımız zaman pozitif bir şey geliyor. 2 ile de çarptığımız zaman pozitif bir şey geliyor. O sebeple ne? İfadem pozitif artandır. Doğru bir yorum olmuş oluyor. Daima doğru oluyor. F bölü fx bölü x artandır. Bölüm türevi yapacağız. Birincinin türevi fx çarpı ikinci eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü aşağının karesi yapıyorduk. Hatırladınız mı? Bunları unutmuyorsunuz. Bunları bilmeniz lazım. Yorumlayalım. F türev x negatif. X'imiz pozitif. Ondan sonra fx'imiz negatif. 1 ile çarptığımda negatif. Şurası negatif geliyor. Şu negatifle şu öndeki ne oluyor? Arkadaşlar pozitif oluyor. Şöyle daha güzel yazalım. Negatif. Arada bir negatifim var. Eksim var. Ve şurası da yani şurayı artı yaptık. Öndeki eksiden kaynaklı artı yaptık. Bölü x kare ne olacak? Aşağısı da karesi olduğu için pozitif. Arkadaşlar bununla bunun toplamından negatif veya pozitif çıkacağını ben nereden bileyim? Yani soru işareti yani bu bizim için. O sebeple daima olma durumu soruluyor zaten. Yukarısının ne olduğunu kestiremediğim için aşağısı artı olacak. Ben cevabı kestiremiyorum. Bu sebeple artandır diyemiyorum. Evet, yalnız 2. Yorumlama kısmını anladınız değil mi? Bu 3 tanesini yazdıysanız gerisi sizin için kolay olacak. Evet. İkinci sorumuz da türevle alakalı bir soruydu. Üçüncü sorumuzun sonusu sürpriz olsun. Devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.